Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen destek amacıyla alttan kanalımıza abone olmayı ve Mahir ile Canfeza çok hızlı bir şekilde tekrardan barışsın ve tekrardan mutlu olsun diyorsan lütfen ama lütfen destek amacıyla, sesimizi duyurmak amacıyla videomuza rekor bir like atalım diyorum ve videomuza başlıyorum arkadaşlar. Evet, 10. bölümün maalesef son dakikalarında, son anlarında ne kadar zorlansa da sevdiği için elinden geleni yapan Mahir'in çabasını gördük. Fakat maalesef olumsuz bir sahne izledik ve bunun sonucunda da gerçekten şu yorumları alacağız gibi duruyor. Mahir ile Canfeza ayrıldı mı, artık bir araya gelmeyecekler mi diye yorumları almış bulunuyoruz. Öncelikle arkadaşlar, Mahir'in gerçekten ölüm döşeğinde olup iyileşmeden Canfeza'ya gitmesi ve sonrasında bu olayların yaşanması gerçekten çok olumsuz, sıkıntılı bir durum diyebiliriz. Bu bize şunu gösteriyor arkadaşlar. Yani evet, Canfeza ile Mahir dizinin sonuna kadar küs kalmazlar. Ve aralarında bu küslük gerçekten uzun bir şekilde olmasa da biraz Mahir ile Canfeza arasında soğuk rüzgarlar esecek ve çiftimizin bu sefer kavgası, bu sefer ayrılığı diğer ayrılıklara maalesef benzemeyecek. Uzun soluklu, biraz sıkıntılı, biraz uğraşlı, inişli çıkışlı bir ayrılık olacak bu ayrılık. Geldik arkadaşlar neye? Bildiğimiz gibi Raşit, Kürşat ve Selim'in oturduğu bir masa var ve bu masadan sanki bu üçlü arasında eski günlerde olduğu gibi bir anlaşma sinyali alıyor gibiyiz. Ve çok yüksek bir ihtimalle bu üçlü kendi menfaati için, kendi çıkarları için %90 ihtimal dahilinde tekrardan anlaşacaklar ve tekrardan eski günlerdeki gibi ortak bir şekilde hareket edecekler. Ve bu üçlünün karşısında cesur bir şekilde, mert bir şekilde duran bir isim olacak ve o isim de Mahir Yılmaz olacaktır. Ancak tabii ki de Mahir bu üç kişiyi net bir şekilde bilemeyecek, fakat İleriki zamanlarda, ileriki bölümlerde yavaş yavaş Mahir'in elinde de ip uçlar olmaya ve bazı şüphelerinin gerçek olduğunu öğrenecek. Zaten biz Mahir, Raşit Kara yani Boris olayını bilmiyor diyoruz. Fakat bizde olduğu gibi Mahir karakterinde de bazı şüphelenmeler var. Bu bölümde de gördüğünüz gibi Selim'le konuşmasında Raşit komiser ne olursa olsun birisi benden önce hareket ediyor. Ben bir işi yapmadan birisi benden önce o işi bitiriyor gibi sözünün ardından Raşit komiserin adı geçti. Yani arkadaşlar Mahir de bazı şeylerden şüphelenmeye başladı. Ve bu eninde sonunda şüphelerini doğru olduğunu ortaya çıkaracak. Bu sefer de Mahir Raşit komisere yani diğer lakabıyla Boris'e karşı planlar kurmaya ve onu eninde sonunda tuzağa çekecek ve büyük ihtimalle bunda da başarılı olacaktır diye tahmin ediyorum. Geldik arkadaşlar Canfeza'nın babaannesiyle Kürşat'ın konuşmasına. Ben kızımı yalnız bırakmam. Ben şu an büyük bir plan içindeyim ve bu plan olduğunda o düşmanlarla birlikte ben de cezamı çekeceğim diye bir sözde bulundu Kürşat. Gerçekten Kürşat bu planını devreye sokacak mı? Ve Kürşat gerçekten dürüst mü derseniz eğer arkadaşlar, bu sefer bana Kürşat Kilimci sanki biraz daha dürüstlük yapacak gibi geliyor. Yani evet, şu an Selim ve Raşit ile Kürşat arasında bir anlaşma imzalanacak, bir anlaşma olacak. Fakat bu anlaşma dostça bir anlaşma olmayacak. Herkes birbirinden kuşkulu, herkes birbirinden şüpheli bir şekilde hareket edecek ve bu oyunun sonunda da üçlüden birisi bombayı patlatacak ve diğer iki kişiyi gerçekten güzel bir şekilde yakacak diye tahmin ediyorum. Ancak ve ancak şunu da söylemeden geçmek istemiyorum tabii. Maalesef Kürşat'ın yaptığı kötülükler Raşit Komiser ve Selim Allame tarafından ortaya atılır da ortaya çıkarsa maalesef Canfeza babası Kürşat'ı kaybeder ve Kürşat Kilimci'nin sonunu hazırlayan isim de Selim ile Raşit Komiser olur arkadaşlar. Bunu da buradan sizlere söylemek istiyorum. Büyük ihtimalle Kürşat'ın kurduğu oyunun sonu kendisinin sonu da olabilir. Bu da gerçekten çok yüksek bir ihtimal dahilinde duruyor. Çünkü Canfeza'ya senaristin bir planı var. Ve bu plan da çok yüksek bir ihtimalle Canfeza ya babaannesini kaybedecek ya da babasını kaybedecek. Bu ikiliden birisi çok yüksek bir ihtimal dahilinde veda edebilir. Diğer vedaya değinecek olursak bildiğimiz gibi Sıla'nın babası diziye veda etti ve Sıla da Sevde'nin yaptığı hamle sonucunda bebeğini düşürerekten maalesef bebeğinden oldu. Arkadaşlar artık Sıla'nın da dizide herhangi bir şekilde rolü veya oynayacağı bölümler kalmadığı bilgisi bizlere ulaşmış bulunuyor. Yani yüksek bir ihtimalle Sıla ölürse veya Sıla yurt dışına gitme bahanesiyle diziden ayrılırsa şaşırmanıza gerek yoktur. Çünkü aldığımız bir bilgiye göre Sıla'nın artık dizideki yeri bitmiş bulunuyor, vakti tükenmiş bulunuyor. Yani Sıla karakteri veda ederse şaşırmayın demek istiyorum şimdiden. Çünkü zaten sizler de dizinin gidişatını gördüğünüzde Sıla'nın aslında çok da önemli bir karakter olmadığını anlarsınız. Canfeza ile Mahir ayrıldıktan sonra Mahir Canfeza'ya kızdıktan sonra bir isimle evlenir mi dersiniz veya Canfeza gerçekten Selim ile evlenir mi derseniz arkadaşlar bakın, evlilikler olsa bile formaliteden bir evlilik olur. Planlı bir evlilik olur. Ha diyelim ki Selim ile Canfeza evlendi. O evlilikten karı ve kocalık olmaz. Bir güzellik olmaz, sürmez arkadaşlar. Mahir de başka birisiyle evlense dahi, başka birisiyle olsa dahi herhangi bir şekilde mutluluk, huzur olmaz. Ancak ve ancak Mahir'in şu an hiç kimse ile evlenme ihtimali yoktur. Bunu da buradan sizlere bildirmek istiyorum. Mahir ile Selim arasındaki evlilik, pardon Mahir ile Canfeza'ya değindik. Selim ile Canfeza arasındaki evlilikten de herhangi bir şekilde iş çıkmaz. Yani Selim'in kart bastırmalarına, Selim'in düğün planları kurmalarına kafanızı bozmanıza, sıkıntıya girmenize gerek yok. Canfeza ile Selim arasında 10 numara 5 yıldız mutlu mesut bir evlilik olmaz. O evlilik gerçekleşmez diyorum ve burada videomun sonuna geldim. Videomu beğendiysen videoma like atmayı ve kanalıma da hala abone değilsen alttan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutma diyorum. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.